Zor bir fikstür sonrası tabii ki Beşiktaş derbisi. Son 10 günde 4. Maçımızdı bu. 6 günde 3. maça çıktık. Burada tabii ki hem yorgunluklar hem eksikler ama maçın başından sonuna kadar sahada kazanmaya odaklanan, konsantrasyon olarak en maksimumunu vermeye çalışan ve oyunu doğru oynayan bir Galatasaray sahada vardı. Erken gol bulduk. Devamında gol atabilirdik eğer pozisyonları özellikle son paslarda biraz daha iyi işler yapabilsek belki ikinci golü daha erken atabilirdik. Beşiktaş takımı da tabii ki oyun içerisinde hep golü aradı. Kaliteli, önde kaliteli oyuncularıyla golü aradı. İkinci yarı gole yaklaştığı bölümler de vardı. Bizim de özellikle ikinci yarı rakibimizin de ofansif anlamdaki dizilişinin değişmesi, profilin değişmesinden sonra daha net pozisyonlara girme şanslarımız oldu ama burada çok iyi işler yapamadık. Ama genel olarak oyun anlayışı olarak bu kadar yoğun fikstürün içerisinde bu kadar maç oynamış bir takım. Bugün yanlış hatırlamıyorsam 44. maçımızı oynadık. Bu zor bir deplasmanda bu statta Galatasaray hiç kazanamamıştı. İlk galibiyeti. Bunların hepsini yapan oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine teşekkür etmek istiyorum. Takım olduğumuzda neler yapabileceğimizi her zaman gösteriyoruz. Oyuncularımın bugünkü performanslarından dolayı tabii ki çok mutluyum. Beşiktaş takımı da iyi bir takım. Çok az gol yiyen bir takımdı son haftalarda. Burada da oyun içerisinde daha dengeli oynayan bir takımdı. Hem topa sahip olma anlamında da bence yine iyi işler yaptık ve oyunu genel olarak baktığımızda kontrolümüzde götürdük. Yani hiçbir zaman da 1-0 öndeyiz diye geriye de çekilmedik. Önde de gol aradık, pozisyon aradık ve bence genel olarak beni memnun eden bir maç. Dediğim gibi bu kadar yoğun bir temponun içerisinde böyle bir derbiyi bu şekilde oynamak beni sevindirdi. Evet, yani burada hiç Galatasaray olarak kazanamamıştık, ilk galibiyetimiz. Tabii bu galibiyet bizim için şöyle bir hedef. Şampiyonluk yolunda kazanmak zorunda olduğumuz bir deplasmandı. Burada kazanmak zorundaydık. Liderliğimizi devam ettirmek için özellikle bu ikinci yarıya başladığımızdan beri bütün maçlarımızı kazandık. Bugünü de kazanarak geçtik. Yani rekor kırmak değil veya burada ilk galibiyeti almak değil, 3 puan aldığımız için ve Galatasaray takımının yine lider olduğu için en büyük mutluluğum bu. Onun yanında Abdülkerim biliyorsunuz bir alt adalesinde sakatlığı olmuştu. Devamında onu idareli kullanıyoruz. Dünkü antrenmanda da özellikle yine arka adalesiyle ilgili çok rahat hissetmedi kendini ve bugünkü kadroda yer almadı. Ama Abdülkerim bizim için çok önemli, çok değerli ve hep oynadığında çok önemli performanslar verdi. Herhalde bir sonraki maç için tabii doktorumuz kontrol edecek, bakacağız. Bu hafta içine bakacağız. Maçımız da erken Cuma günü. Ama en yakın zamanda tekrar kadro içerisinde olacak.
Yani neyle ilgili olduğunu bilmiyorum. Bugünkü net bir pozisyon da olmadı iki takım içinde. Neyle ilgili olduğunu bilmiyorum hakemle ilgili eleştiri. Ama genel olarak yani çok büyük bir hata oyun içerisinde görmedik. Neyle ilgili eleştiri olduğunu bilemiyorum. Onun yanında yabancı hakemle ilgili tabii ki Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olmuş. Yani onu da kulüp olarak mı yaptılar, yazılı mı yaptılar, yoksa yani orada farklı bir düşünce, farklı bir hesap mı var onu bilemiyoruz ama bununla ilgili tabii ki yani biz Türk hakemlerine güveniyoruz. Türk hakemlerinin en iyisini yapabileceğini biliyoruz. Onlarla birlikte işin devam edeceğini düşünüyoruz. Yani dünyada birçok yerde tabii ki yabancı hakem uygulaması kullanılıyor. Yani Yunanistan'da da kullanılıyor. Yani Avrupa kupalarında da birçok yabancı hakemi de gördük. Burada bazen Türk hakemlerinin hakkını yediğimizi de düşünüyoruz. Yani ben Şampiyonlar Ligi'ndeki ve Avrupa Ligi'ndeki hakemleri gördükten sonra kimse kusura bakmasın. Yani bizim Türk hakemleri hepsinden çok daha iyiler. O yüzden onların da güvene ihtiyacı var ve tabii ki çok önemli bir yarış var. Burada federasyon da hep onları desteklemek için yeni uygulamalar ortaya çıkartıyor. Ama dediğim gibi yani burada federasyon vereceği bir karar. Yani Türk de olur, yabancı da olur, kim olursa olsun biz her türlü her kim olursa olsun yanında olacağız. O maça çıkacağız tabii ki. Ya şöyle demin de söyledim aslında yoğun maç temposu insanı yoruyor, oyuncuları yoruyor. Yani 3 günde bir maç oynamak tabii ki. Bir de burada kaybederek devam ettiğinizde o biraz daha o yorgunluk daha fazla da ortaya çıkıyor. Ama bir derbi maçına çıktığımız için bence yani çok da önemli. Ligde de yani baktığımızda bütün maçlarımızı ikinci yarı özelinde kazandık. Burada da kazanmak istiyorduk. O yüzden burada oyuncuların belki o yorgunluklarını, konsantrasyonlarını eksik olmamızı ne olursa olsun yani kulübemizin tam olarak belki yedeklerle birlikte net bir şekilde yani her oyuncunun alternatifi yoktu bugün. Yani bazı mevkilerde tabii hep korktuk. İşte ya ona bir şey olursa ya öbürüne bir şey olursa ne yapacağız diye içeriden çözümler bulacaktık aslında. Yani stoper olsa belki işte Kaan'ı oraya kaydırıp Barış'ı arkaya alacaktık veya işte orta saha oyuncuları Kerem, Demirbay, Berkan, yani daha önce stoper oynattık, onları kullanacaktık. Sol bekte Berkan'ı alternatif olarak kullanacaktık. Yani birçok mevkide aslında çok fazla alternatifli değildik ama maçı bence iyi götürdük. Maçın sonuna kadar çok fazla değişiklik yapmadım çünkü oyun belli bir şeyden sonra çok net oturdu. Maçı değişiklikleri de bu anlamda geç yaptım ama burada kazanmak güzel, kazanmak önemli. İnşallah yine kazanarak devam ederiz.
Birincisi, yani ikinciden başlayayım. İyi oyunculara sahibiz, iyi karakterli oyunculara sahibiz. Yani özellikle geçen seneden gelen kadro içerisinde biraz da o kadronun fazla olduğu, yani geçen seneki kadrodan çok fazla oyuncu kullandığımız bölümdeyiz. Yani bu sene yaptığımız transferler özellikle yani hem oyun içerisinde bize tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde önemli maçlar oynadılar ama işte Afrika Kupası çıktı. Oradan sakat gelmesi Hakim Ziyech'in, onun da zaman zaman sakatlanması, Zaha'nın bazen sakatlanması ve oyuna girdiği zaman oyun içerisinde zaman zaman yani bu yeni bir ülkeye gelmiş yeni bir takım özgüven eksikliği bazen de değişik şeyler de ortaya çıkartabiliyor. Yine birçok oyuncudan tabii ki destek almak istiyoruz ama benim görevim yani elimde ne varsa orada en iyisini ortaya çıkartabilmek. Yani bugün de bunu yaptık aslında. Bir 11 ile başladık. Yani çok fazla ön tarafta alternatiflerimiz vardı ama bazı mevkilerde yoktu. Oyuncularımızın bence iyi niyeti. Yani şimdi baktığınızda yani hem sakat sakat oynayan bugün Kaan %100 değil ama oynayarak devam ediyor. Icardi neredeyse %50'siyle bugün oynadı. Yani bugün sahada yer aldı ama neredeyse %50'siyle yer aldı. Bu tür oyuncuların yaptıkları fedakarlıklar da aslında Galatasaray takımını başarıya taşıyor. Ben de onlara tabii ki liderlik yapmak istiyorum. İşte dün geniş bir toplantı yaptık aslında. Hem konuştuk hem maç analizi yaptık. Akşam beraber bir yemek yedik. Yani oradaki bu maç öncesi ortamı da daha birbirimize sarılarak, dayanarak nasıl daha iyisini yapabiliriz tartıştık. Bence bugün de oyuncular sahada bunun karşılığını net bir şekilde verdi. Yani şampiyonluk için bence yani her maç zor. Yani ben hiçbir maçı ayıramıyorum. Yani bu maç da çok zordu. 5 gün sonra Rizespor'la oynayacağız kendi sahamızda. O maç da çok zor olacak. Yani Antalya maçında bunu yaşadık. Kendi sahamızda oynadığımız. Yani tek bizim için en büyük avantaj tek haftalık, tek maçlık haftaya döndük. Yani burada daha diri, daha konsantre ve daha iyi bir şekilde bu maçlara çıkabileceğiz. Tabii ki ne kadar erken gol atarsak oyun içerisinde o kadar güvenle başlıyorsunuz. Hele böyle bir deplasmanda hem rakibin kendine olan güvenini kırıyorsunuz hem siz öne geçiyorsunuz. Bu önemli bir avantajdı bence bugün için. Onun yanında tabii ki duran toplarda etkili bir takımız bu sene. Yani golü biz atmasak da Musrati kendi kalesine atsa da duran toplarda etkili bir takımız ve oradan çok fazla gol atıyoruz. Duran toplarda bizim için önemli bir silah. Ama dediğim gibi yani maça golle başlamak aslında bugünkü yani hem bizim hem rakibimizin psikolojisi üzerinde olumlu veya olumsuz etkiler yapmıştı. Mesela geçen seneyle bu seneki Mertens arasında da önemli bir fark var. Çünkü hafta içi hafta sonu maç oynadıkça bence Mertens bu tempoya alışmış bir oyuncu.
Biz onu ne kadar korumaya çalışsak da o oynamaktan büyük zevk alıyor oyun içerisinde. Ama yani özellikle dediğiniz gibi 85. dakika topu geriden gelip arkadan gelip kazanması ve olan takıma olan aidiyeti, takıma olan oyun içerisinde verdiği kararlar, çok akıllı bir oyuncu bir kere. Yani oyun içerisinde neresinin boş, nerelerin boş ve taktiksel olarak düşüncelerinizi saha içerisinde çok net bir şekilde uygulayan bir oyuncu. Yani hiç durmadı. Maçın başından sonuna kadar oyun içerisindeydi. Bence yani önemli bir oyuncu. Yani takım için de çok önemli. Soyunma odası için de, dışarısı için de. Bence kişisel olarak da örnek oyunculardan biri. Yani birçok örnek oyuncumuz var. Ama Mertens de bunlardan biri. Ya şöyle, asıl bizim beklentimiz bu maçla ilgili Cenk Tosun'un sol kanatta oynaması. Semih'in daha önceki son maçlarda olduğu gibi forvet olarak oyuna da öyle başladı aslında. Tabii ki oradaki planlarımızdan biri Cenk'in solda oynadığında sağ kanadı daha etkili bir şekilde kullanabilmek. Yine çok etkili bir şekilde kullandık sağ kanadı. Yani kendi sağ kanadımızı rakibin sol kanadında. Bence birçok oyunu, hücumu oradan başlattık. Ama Semih oraya geçince defansif olarak daha Cenk'e göre daha iyi işler yaptı tabii. Yani biz Cenk'in defansif kusurlarından biraz faydalanmak, Kaan'ı daha öne doğru çıkartmak istiyorduk. Kaan bence yani Semih'e de doğru cevap verdi. Demin de onu söyledim. Yani her maç farklı, kupa maçının psikolojisi daha farklı oluyor. Derbi maçının psikolojisi daha farklı oluyor. O yüzden oyuncuların bu maçı daha önemsediklerini, daha konsantre olduklarını ve tabii ki şampiyonluk, bu lokomotif şampiyonluk, yani şampiyon olan takım gerçekten tabii Türkiye Kupası da önemli. Avrupa'da başarı çok önemli. Ama Türkiye'de şampiyon olmak zorundasınız. Eğer Galatasaray ve işte Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'sanız Türkiye'de şampiyonluk en büyük başarınız oluyor. O yüzden ligi önemsemek de burada ligde daha konsantre bir şekilde olmak, bu tür önemli maçları daha konsantre bir şekilde oynamak da önemli oluyor. Kaan bence bu anlamda da daha oyun içerisindeydi, daha konsantreydi. İyi de bir oyun ortaya koydu. Serge oraya yavaş yavaş başlatacağız. Yani 2 gün önce ufak bir topla girdi ama tam ağrıları geçmediği için tahminimce yani belki bir haftalık bir süreç daha bizi bekliyor. Yani bir sonraki maçta direkt olarak oynayabilecek durumda olacağını zannetmiyorum. Artık ondan sonraki Kasımpaşa maçı bizim için biraz hedef olacak Serge için. Yani ben şöyle düşünüyorum. İki takım da kazanarak gidiyor ve birbirine çok yakın puanlar. Her maç aynı önemde. Yani iki takımın da Hani kazansa da puan kaybetse de çok kısa vadede bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden çok başa baş giden bir yarış. O yüzden yani iki takımın şansı da şu anda eşit durumda. Yani bir maça bakıyorsunuz aslında 2 puan bir maça bakan bir şey. Ama biz aynı ciddiyeti, aynı konsantrasyonu devam ettirmemiz gerekiyor. İstanbul dışına çıkmayacağız ama İstanbul'da da yine Karagümrük gibi, Kasımpaşa gibi önemli takımlarla oynayacağız. Önemli deplasmanlar oynayacağız. Deplasman maçları zor takımlara karşı oynayacağız. Burada da aynı ciddiyeti sürdürmemiz gerekiyor. Kalan 10 maçta tabii ki yani bu performansa bağlı herkesin tabii ki yani bugün için kadroda düşünmedim ama bundan sonraki maçlar için tabii ki yani her oyuncu, kadrodaki her oyuncu bizim için oynama potansiyeli olan oyuncular. Ama bugün için kadroda olmasını düşünmedim. Bundan sonraki süreçte tabii ki yani performanslı oyuncuların takım içerisindeki aidiyetlerine ve takıma verecekleri katkılara bakıp karar vereceğiz. Ama şu anda bugün için kadroya almadım. Bundan sonraki maçlarda bakacağım.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.